Muğla'nın Gümüşlük köyünde tekrar beraberiz. Adresimiz aynı.
Adresimiz aynı.
Ayşe teyze.
Eberekçilerde.
Nilüfer teyze burada. Nilüfer teyzeciğim nasılsın?
Eh. Boşaldı mı Dil?
İyiyim yavrum, hoş geldin.
Boşaldı mı Dilber?
Hoş buldum. Misafiriniz var galiba bu hafta.
Bu hafta misafirimiz var, yardıma geldi.
Sağ olsun.
He he.
Bugün ne yapıyoruz?
Yeter değil mi? İyi, güzel.
Kıymalı, kavurmalı
Evet.
börek yapıyoruz.
Şu otlu olan neliydi?
Bu bahçemizde çıkan semizi,
Şöyle. Kendi bahçelerinde yetiştirdikleri semiz, maydanoz ve çökelek karışımı gözleme içi.
maydanoz, soğan.
Burası da kendi yine hazırladıkları kavurmalarından.
Eh.
Yine Nilüfer teyze ocak başında, Ayşe teyzem yufka başında hamur açıyor.
Hamurlaşmada. Hı, beze.
Şöyle misafirimiz. Yine konu komşu burada. Komşuların çocukları.
Kuş koca bin var orada bak.
Evet.
Ee, ebe.
İçeriden de çocuklar el sallıyor.
Hop pişti değil mi? Hadi yavrum.
Sıcak bir ortam, güzel bir ortam.
Bak yavrum.
Dola yavrum.
Şöyle altın gibi gözlemelerimiz
Dola güzelim, dola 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 ilk ay ucundan.
hazır.